Güzel. Oradakini gördüm abi. Uf, iyi öldü. O da gitti. Şuralarda çatışmalar devam ediyor. Arkamdan bir uzaksa beni kovalıyor sanırsam. Bakayım. Yok oldu. Bakayım. Evet, buraya girmiş. Dediğim gibi arkamdan bir uzaksa beni kovalıyor. Tabii ki de beni kovalıyor abi. İçeri girdi. İçeri girdi. Duydum seni. Çıktı mı? Nerede? Çıktı. Geri gitti. Bomba atıyor. Bak tam da buraya bomban oturmadı. Ben burada yokum. Rahatlıkla içeriye girebilirsin demek oluyor bu. Ama ben buradayım. Ben burada yokum değil. Abi base'e daldık. Base'e daldık. Dur arkalarına bekleyeceğim. Gitti bir. Biri önünden gitti. Biri daha gidiyor. Hadi hadi üç saniye. Aa! üç saniyesi var. üç saniyesinden kurtulduk. Diğeri doğdu. Buraya mı girdi? Neredesin? Abi buraya girdi. Niye onu ben kafasına vurmadım? Aa, üstüne atlayacağım. Bak geliyor at. Eyvah düz gitse var ya çok güzel. Uf. Yeni bir bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümde yeni silahlardan biri olan Manyeto ile oynayacağız. Savaş alanında oynayacağız. Arkadaşlar bu arada tekli değil, yani ikinci silah takılmıyor. Birinci silah takılıyor. Bildiğiniz silah yani. Çünkü küçük böyle ikili falan tekliymiş gibi havası verebilir. Tek dokuz de tekli havası veriyordu. Ama tekli değil. Değil yani. Şöyle gördüğünüz gibi birinci slotta, hatta Legend da koydum. Ama şu an sana atamayacağım. Ben videodayım. Sizle birlikte deneyeceğim arkadaşlar. Göstereceğim. İlerleyen dakikalarda olur. Denk gelirsek atarım. Bu arada aa şurada biri var. Aa kafa yedi, dur. Dakika bir gol bir kafa attık. Bu arada bakın slotu çektiğiniz zaman arka taraftakiler dönüyor. Arka tarafı dönüyor. Evet video. Onun dışında şöyle silaha bakarsak tek tıkla iki kere ateş ediyor. Bir tane hop şunu vuralım. Kafa attım ona da abi. Ona da kafa attım. Önce biri sonra diğeri ateş ediyor. Canı çok az onun bu arada. Şöyle göstereyim. Hop önce biri sonra diğeri. Böyle teker teker de ateş edilebilir ya da taranabilir şöyle. Abi canı az olan hala da yaşıyor. Bir de gelmiş buraya kadar. Biz de şimdi onu öldürdük. Etrafında dolanacağız galiba. Nereden çıkacak? Heh. Hop biri buradan çıktı. Hop biri de burada. Hop A F K var. Hayır hayır hayır. Sakin sakin sakin. Hadi kafa attım. Arkadaşlar bir de silah çok hızlı çekiyor. Bakın. Şimdi şuna dikkat ettim. Atıyorum. Herhangi bir silah çekeceğim. Şöyle bir Legend'ı çekelim. Bakın şimdi. Şöyle göstereyim. Bak. Legend'ı böyle çekiyor mesela. Ya da tekliyi, tekli hızlı çekiyor. Bıçağı, bombayı. Ama bunu bakın biraz daha sert hızlı çekiyor. Bak. Aradaki farkı zaten muhtemelen siz de fark etmişsinizdir. Abi kafa attım ama hop. Arkadaki de geliyor. Arkadaki de geldi. Çok güzel. Etraf üç yüz dolu. Ne güzel. üç yüzlerle mücadele ediyoruz. Tabi bu arada bende de takılı ama. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah abi. Bir de uzas çekti. Eyvah eyvah. Daha da sıkıntı. Araya girdi galiba bir tanesi. Ben o aradakine hiç gitmeyeceğim. Uğraşmayacağım. Buraya pusu atacağım. Evet.
üç saniyesinden biraz kurtuldu ama yine yakaladık. Beni kovalar mı abi? Bence koval kovalamaz. Yani fark etmedi bile bak. Biri fark etmedi en azından. Diğeri daha daha doğmadı diyecektim. Doğdu. Nereye gidiyor? Diğer taraftan gidiyor. Geliyorum. Bekle. Bekle, geldim. Geldim geldim gel. Abi önünden git. Önünden geçiyordum. Geldim geçtim. Önünden geçiyordum hatta. Sen niye beni tarıyorsun? Yürü yürü yürü. Kombolara doğru yürü. Peş peşe kombolar gelsin abi. Şurası temiz. Burada biri var galiba. Aa, kafa yedi. Panelden kafa attık abi. Devamında içeri girip getirdik. Panelden kafayı yedi. Duvarlardan geçiyor mermilere. Onu da denemiş olduk bu arada. Arkandan gelecek. Arkana bak. Arkana bak. Buradan geliyor. Geliyor buradan. Bak buralarda bir yerlerde. Nereye gitti o? Yok oldu. Gelmiyor. Tamam, şaka yapıyorum. Abi. Hop. Hop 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 hop. Silah fena ya. Harbiden fena yani. Acaba zıplayarak nasıl oluyor? Bir de zıplayarak deneyelim şöyle. Zıplaya hoplaya gidelim. Bakalım. Böyle nasıl oluyormuş. Evet, zıplayarak da gayet ideal arkadaşlar bu arada silah. Rahat bir şekilde zıplayarak da oynayabiliyorsunuz. Şu sesi bu arada ayarladım. Tepede biri... Abi böyle bir... Yani nasıl yanlışlıkla vurdu ya. Aşağı atlarken mermi kafama geldi bildiğin. O seken mermi kafama denk geldi. Birileri var. Bomba da geldi üstten. Tepemde de var. Altında da var. Tepedeki geliyor bak. Geliyor. Gidiyor. Gidiyor. Kafaya da hop indirdik. yüz yirmi iki canım kaldı. Yine böyle hızlı hızlı gideceğim abi. Teklileri aldım. Şimdi hızlanma zamanı. Karşına doğru çıkacağım sanırsam. Evet, buradan çıkmadı. Beni fark ettiyse uzaksa kovalayacak. Fark etti. Evet arkadaşlar, kesinlikle fark etti. Aa, benim silahımı almış. Oo, biri de bana zayıt attı. Biri de durduğu yerden zayıt attı. Ben yine şöyle base'e doğru hızlı hızlı bir girişler deneyeceğim ama bilmiyorum artık ne kadar hızlı olacak. İkinciyi de vurduk. Üçüncü şuralarda bir yerde mevzu yapıyor. Hop, seni de yakalayalım. Abi niye ölmüyorsun ha? Sıkma bir dakika bak, bir dakika bir dakika mermi. Evet, o da gitti. Dördüncü tepeden atlarken onu da indiriyor muyuz? İndiremedik. İndiremedik. Of, iyi öldü bak. Teker teker sıkınca da etkili yani. Aa, o da kafa yedi bak. O da gitti. Hop. Peş peşe killer geliyor. Arkamda. Aa, sakin. Abi kafa attım. Vücuduna tarıyorum ama ölmedi. Neyse, mermiyi değiş. O da kafa yedi. Şurada sanki biri varmış gibi hissettim. Bu da kafa yedi. Lan hepiniz kafa yediniz neredeyse. Bak biri de beni kovalıyor. Bari seni öldüreyim ben o arada ya. Sonra sana döneyim abi.
Üf, ne oluyor orada ya? Sakin ya. Orada ne oluyor öyle? Bak şurada biri var. Ona bence güzel bir kafa atarız. Diyecektim ki atamadık. Evet, attık şimdi attık. Ya benim taradıkça tarayasım geliyor. Böyle hiç tek tek sıkasım gelmiyor bununla. Derken tek tek sıkarak öldürdük. O da gitti. Bak biri geriden yine geliyor. Önce seni vuralım, sonra sana döneceğim ben. Aa, o. Olmadı ki böyle. Ben ne güzel kombolara devam ediyordum. Niye engel oldun? Abi tepem yanıyor bu arada. Biri orayı yakmış. Arkalayacağım gibi bir his var içimde arkadaşlar. Çok fena arkalayacağız gibi bir his var içimde. Arkalandık arkalarken. Önce seni vuralım. Sonra ben buraya geleceğim. Burada muhtemelen illaki yani birileri vardır. Kimse yok. Çok güzel. Ne kadar güzel. Oradakini gördüm abi. Uf, iyi öldü. O da gitti. Şuralarda çalışmalar devam ediyor. Arkamdan bir uzaslı beni kovalıyor sanırsam. Bakayım. Yok oldu. Bakayım. Evet, buraya girmiş. Dediğim gibi arkamdan bir uzaslı beni kovalıyor. Tabii ki de beni kovalıyor abi. İçeri girdi. İçeri girdi. Duydum seni. Çıktı mı? Nerede? Çıktı. Geri gitti. Bomba atıyor. Bak tam da buraya bomban oturmadı. Ben burada yokum. Rahatlıkla içeriye girebilirsin demek oluyor bu. Ama ben buradayım. Ben burada yokum değil. Abi base'e daldık. Base'e daldık. Dur arkalarına bekleyeceğim. Gitti. Biri önümden gitti. Biri daha gidiyor. Hadi hadi üç saniye. Aa! üç saniyesi var. üç saniyesinden kurtulduk. Diğeri doğdu. Buraya mı girdi? Neredesin? Abi buraya girdi. Niye onu ben kafasına vurmadım? Aa, üstüne atlayacağım. Bak geliyor at. Eyvah düz gitse var ya çok güzel. Uf, atladım ama üstüne bir güzelce. Pusarım ben buraya. Dört canım var. Dıp dıp. Nereden gelecek abi? Neyse. İyi gitti. En azından iyi gitti yani. İyi komboları yaptık şaka maka. Böyle zıplaya hoplaya gideyim abi. kırk canım var bu arada. Hop birini daha indirdik. Geliyorum. Ben geliyorum. Merhaba. Uf. Zıplayarak da fena vuruluyor he. Sen... Abi şuna bak. Al. Tamam al. Al. Da sen bilmiyorum onu mu bekliyordun? Şimdi emin olamadım da çok böyle değişik baktı ya. Hani geri sarıp orayı bir durdursana da tam böyle o anı durdurun yani. Anlarsınız zaten demek istediğimi. Çok garip oldu böyle, ben orada değilim, ben yanından geçiyorum. Beyza bana bakıyor. Karakterin suratı da biraz garip. Bembeyaz.
Bembeyazlığı geçtim, bir de şekil şukul karakter yani. Aa şurada. Vurdu. Aa vurdum. Aa şurada derken aa vurdum. Bu arada elli oldu yani. elliye ulaştık. Ben yine zıplaya hoplaya. Abi bak şuradan geçiyorlar. Şuraya tarasanız bakarsanız bir de biri ölüyormuş var ya. Ölmedi. Eyvah. Sen bir dakika bir gider misin? Engel olma. Tutturamadık abi. <laughs> Ölmüyorlar. Yine inatla tarıyorum. Evet bizim oyuncu da tarıyor. Bu arada mermim bayağı azaldı. Tamam. Şimdi full, fullledik mermiyi. Bak yine orada bekliyor galiba. Harbiden yine orada bekliyor ama sana attım. Birazcık da ben böyle, daha doğrusu bu oyunda atamayacağım. Çünkü bu oyunda silahın üzerinde duruyoruz. Atmasam daha iyi olur. Silahın videosunda silah atmayalım yani arkadaşlar şimdi. Yoksa atarım yani. Neden atmayayım? Burada silahla böyle güzel güzel kombolar yapıyoruz. Şimdi silah atmayalım bence. Abi yalnız yüz ona yüz yedi fena bir oyun geçiyor arkadaşlar. Buradan gelecekler. Bakın dikkat edin, geliyorlar. Geliyorlar. O, o evet o indi. Ben zıplaya hoplaya bu arada gidiyorum. Zıplaya hoplaya harbiden gidiyorum. Şaka bir yana. Şaka yaptım. Şaka bir yana değil, gidemiyorum. Geldim yardıma. Geldim de. Bombaya tutuldum. Hop indi. Bak şuradan gelecek. Şuradan gelecek. Gelecek buradan. Buradan gelecek. Gelecek buradan. Beni sal. Beni sal. Sen üstesin. Beni sal. Önce seni bir öldürelim abi. Sonra şuraya pusana. Derken bu arada oyun beraber olmuş arkadaşlar. Ben şu anda oyunu onu yeni fark ediyorum. Sakin oynuyoruz. Bir dakika. Sakin oynuyoruz. Şimdi etrafa pusanlar varsa derken son anda skoru da değiştirdik. Evet arkadaşlar. Silah zevkli bir silah. Gerçekten öyle oynaması hani değişik bir silah. Farklı bir silah çünkü. İkili zıplaya hoplaya da rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Zaten kendiniz de gördünüz silahın böyle kullanışını. Özellikle şu çekiş hızı etki etmiş ve <laughs> beğendiyseniz tabii ki de beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.